Almanya'nın Solingen kentinde neonazilerin saldırısında ölen beş Türk katliamın yirmi sekizinci yıl dönümünde anıldı. Anma töreninde Alman hükümetine son dönemde büyüyen aşırı sağ tehdidine karşı gerekli önlemleri alma çağrısında bulunuldu.
Aradan yıllar geçse de acı unutulmuyor. Almanya'nın Solingen kentindeki ırkçı saldırıda ölen beş Türk, katliamın yirmi sekizinci yıl dönümünde anıldı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Solingen kentinde yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihinde genç ailesinin Unterwerner adlı sokaktaki evi neonaziler tarafından kundaklanmıştı. Yangında aynı aileden dördü çocuk yaşta beş Türk vatandaşı hayatını kaybetmişti. Yurt dışı Türkler ve akraba toplulukları Solingen faciasında hayatlarını kaybedenler için anma töreni düzenledi. Ankara Ulus Meydanı'ndaki törende bir amaç da Solingen faciası özelinde Avrupa'da Türk vatandaşlarına yönelik saldırı ve hak ihlallerine karşı kamuoyu farkındalığı oluşturmaktı. Bu amaçla genç ailesinin Unterwerner sokağındaki evinin bir kopyasını Ankara Ulus Meydanı'nda yeniden oluşturdu. Genç ailesinin hatıralarını barındıran ev Ankaralıların ziyaretine açıldı.
Boyun eğmeyeceğini bir kez daha vurgulamak istiyoruz.
Törende konuşan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren, Almanya'da aradan geçen yirmi sekiz yılda Türklere yönelik saldırıların kesilmediğine vurgu yaptı ve son dönemde büyük artış gösteren ırkçı eylemlere dikkat çekti.
Saldırı yaşadıkları ülkeler
Alman yetkililere çağrıda bulundu.
olduğunu görüyoruz. Bu anlamda Alman tarafının da konunun vehametinin farkında olduğunu görüyor ve sağ, aşırı sağ ile mücadele kapsamında aldığı önlemlerin de kapsamının genişletilerek devam ettirilmesini arzu ediyoruz. Bu saldırıda vefat eden